Merhaba. Şimdi biz gene imalat ya da yapım resminden faydalanmak suretiyle imalat, makine elemanlarını imalat etmenin hangi şartlarda gerçekleştirildiğini söylemeye çalışıyorduk. Makine yapabilmemiz için makine elemanına ihtiyacımız var. Makine elemanı yapabilmek için de ne lazımdı? Malzememiz lazım ki maliyeti oluşturuyordu. Bu malzemeyi işleyeceğiz, işçilik hali mamul madde haline getireceğiz. Bunlar için enerji kullanacağız ve diğer giderler nedir? Temizliktir, ulaşımdır, reklamdır gibi bütün bunlar maliyeti meydana getiren faktörler. Sonuçta biz makineyi yapmaya çalışacağız. Yani makine yaparken de makine elemanı fabrika ortamında, atölye ortamında imal etmeye çalışacağız. Tabii makine elemanını imal edebilmek için de malzeme ihtiyacımız var. Malzeme önemli bir kriter ki maliyetinde en önemli kriterdir. O halde hangi tür malzemeyi seçeceğimizi karar vereceğiz. Malzeme seçerken nedir temel kriterimiz? O görevi en iyi yapabilen malzemeden seçmemiz lazım. Tabi bunun farklılıkları var. Yani metal olanları var, metal olmayanları var, plastik olanları var, diğer malzemeler var. Dolayısıyla hangi tür makinaysa o makinede görevini eksiksiz, problemsiz, istenilen zaman dilimi içerisinde yapabilmem için malzeme seçimi son derece önemli. Dolayısıyla çeliğin çok çeşidi var. Hangi tür çeliğin çeşidini seçeceğimiz ve orada en ideal kullanacak çeşidin hangisi olacağını belirlememiz lazım. Bunu zaten resimde belirtiyoruz ve herkes aynı malzeme yapmak suretiyle bu malzemenin makine elemanı olarak imal edilmesini sağlamış olacak. Ama tabii bu bugün için geçerli. Zaman içerisinde bu malzemelerde, yani ham maddelerde değişkenlik olmak suretiyle bugün için ideal olan malzemelerin değişik zamanlarda daha farklı malzemelere yansıtılmak suretiyle imalatın değişik şekilde gündeme getirilmesi mümkün olabiliyor. Hani biraz önce söylediğim gibi eski makinalarda daha çok metal ağırlık kullanırken şimdi daha çok plastiğe geçilmesi. Tabii bu makinanın zaman içerisinde işletme maliyeti de var. Yani bir enerji gerektirecek ağırlığı ne kadar fazla olursa bu makine o kadar fazla işletme maliyetiyle çalışacağına göre imalatçılar bunu düşünürken bu kriterde değerlendirmek durumundalar. Dolayısıyla ağırlık azaldıkça daha az enerjiyle çalışması makinenin uzun vadede daha randımanlı olarak çalışmasına sebep olabilecek. İşte bu kriteri de, bu kıstası da düşünmek suretiyle malzemeyi seçmemiz lazım. Bu çelik olabilir, bakır olabilir, alüminyum olabilir. Mesela uçaklardaki kullanılan alüminyumun orada ideal olması gibi bir değer nedir? Hafif olması, daha kolay bir şekilde havalanabilmesi söz konusu. Yani bu malzemenin değerlendirilmesine daha farklı değerler söz konusu olabiliyor. Ama biliyorsunuz çeliğin çok farklı cinsi, alüminyum çok farklı cinsi. Nerede kullanacak? Hangi hizmete göre ve yansıtacak? Buna göre bu malzemeyi seçmemiz söz konusu olabiliyor. Mesela alüminyum dersek pencerelerde kullanılan alüminyum var.
İşte kapkacakta kullandığımız alüminyum var. Uçaklarda kullandığımız alüminyum var. Bütün bunlar alüminyum saf hali değil de alaşımlı halini kullanmak suretiyle aynı şey çeliklerde geçerli. Bunların daha özel bir hale getirilmesi ve o mekanizmanın makine elemanı olarak makinede yer alabilmesi için mükemmel bir malzemede, tabi maliyeti de aşırı derece şişirmeden suretiyle bunun tespit edilmesi söz konusu olabilir. O halde biz makine yapıyorsak o makine nerede kullanacak, nasıl bir ortamda kullanacak, o ortamda kullanacak malzemenin hangi tür malzemesi olması, çelikse hangi tür alaşımlı çelikten olması, işte korozyona uğrayıp uğramaması gibi bütün bu kriterleri değerlendirmek suretiyle malzemeyi seçiyoruz ve bu malzemeyi seçmek suretiyle ham malzemenin ya da yarı mamul malzemenin makine elemanı olarak üretim yapmak suretiyle gerçekleşmesini sağlayacağız. Bu üretime biz imalat diyoruz. İşte fabrikada, atölyede bu işlemimizin temel mantığı bu. Ham malzemeyi ya da yarı mamul malzemeyi işlemek suretiyle makinede kullanır hale ya da makine elemanı haline getirilmesi, daha sonra bunları birleştirecek şekilde makinenin ortaya çıkması ve çok fazla maliyet olmadan da herkesin kabul edileceği bir kalite seviyesinde gerçekleştirilecek bir makinenin çok rahat bir şekilde satılabilmesini sağlamaya çalışacağız. Üreticilerin, fabrikanın ya da imalatçıların temel mantığı bu. Çünkü biz yaptığımız makineyi belki biz bir tanesini kullanabiliriz ama geniş safhada herkese hizmet edecek bir makine olabilmesi için herkesin kabul edeceği, herkesin alabileceği kalite bakımından, maliyet bakımından standart ortama kullanılabilecek bir makinenin ortaya çıkmasını sağlayabiliriz. Tabi bunun dışında da olabilir. Mesela özel imalatlar var. Özel imalat, özel şartlarda mükemmel kalitede olur. Eğer insanlar o seviyede bir makine isterlerse, kendileri talep etmişlerse o şekilde makinenin imal edilmesi de söz konusu olabilir. Zaten burada biz üretim sistemini iki farklı şekilde değerlendiririz. Onu da şöyle tahtaya yazayım. İki şekilde üretim sistemi. Bir, sürekli üretim sistemi. Üretim sistemi. İki, kesikli üretim sistemi. Yani ne demek? Herkesin aldığı, herkesin kullandığı üretim sistemi var. Genellikle bu arkadaşlar fabrikasyon imalat. Dolayısıyla burada nedir? Belli bir kalite ifadesini gerçekleştirdikten sonra seri imalatla belli bir seviyedeki maliyet, astronomik değere ulaşmayan bir maliyetle üretim gerçekleşmesi. Kesikli üretim sistemi ise siparişe göre çalışan üretim sistemi oluyor. Burada adam şartlarını kendisi belirliyor, kullanıcı. O şartlara göre siz bu talebi gerçekleştirmek doğrusunda onun istediği kalitede, onun istediği şartlarda bir makine yapıp belki çok daha pahalı bir makine olarak Üretip ona ulaştırmanın söz konusu. Tabi bu politikayı belirlerken başlangıçta hangi kalitede, hangi seviyede bir üretim yapacağımızı da düşünmemiz lazım. Yani biliyorsunuz bir fabrika açılmadan önce fizibilite raporu dediğimiz bir rapor var. Bu raporda makinenin hangi seviyede, hangi mantıkta, kimlere ve nasıl bir mantıkla imalat edileceği, nasıl bir mantıkla piyasaya arz edileceğini de düşünmemiz lazım. Yani herkesin kabul edeceği şekilde bir imalat, sürekli imalatsa, adam özel bir imalat yaptırırsa, mesela normalde kullandığımız seri arabalarımız var düşünün, işte normal bir fiyatı var ama adam özel araba istiyor, diyelim ki nedir? Zırhlı araba ya da kurşun geçirmez araba, camlar öyle. Çok farklı bir şekilde gücü olan bir araba. O zaman tabii ki bütün maliteler, bütün değerler buna göre yansıtılması söz konusu olabilir. O halde nedir esas olan? Malzemenin tespit edilmesi. Bu malzeme işte sürekli üretim sistemindeyse, yani herkesin kabul edebileceği bir imalat sistemindeyse ham malzemeyi tespit ederken hem maliyetin çok yüksek olmaması, kabul edilebilir bir tespit edilen bir değerde ya da herkesin alabileceği bir kalitede olması, yaygın bir şekilde satılabilmesi için ham malzememizi tespit ettik. Bu çelik oldu, alüminyum oldu, plastik oldu, bunların alaşımları oldu ve bu şekilde satılabilir şekildeki bir malzeme seçtikten sonra bu malzemeden ne yapıyoruz? Makine atölyesinde veya imalat atölyesinde bunları şekillendirmek suretiyle ham malzemenin mamul malzeme haline getirip makine elemanı olarak üretilmesi, daha sonra montajla birleştirip bunun makineye dönüştürülmesini sağlamış olacağız. Bu arada yeri gelmişse şu malzemeyle ilgili ifade etmeye çalışayım. Arkadaşlar malzemeler genellikle iki kısma ayrılıyor. Yani nedir? Birincisi ham malzeme. Yani şekillendirilmesi olmayan ham malzemeler. Şurada gösterebiliriz. Mesela yuvarlak şekilde hazırlanmış ham malzememiz var. Kare şeklinde veya lama şeklinde. Dolayısıyla bunlar çelikler için örnek gösterdik. Biz çünkü makine atölyesinde genellikle çelik malzemeler kullanıyoruz. Ham malzememiz var. İşte imalat, demir çelik fabrikalarında değişik şekilde hattelerden geçmek şekilde şekillendiriliyor. İşte kare şeklinde yaptığımız malzeme ya da lama şeklinde veya yuvarlak şeklinde ham malzememiz var. Bu ham malzemeyi alıyoruz. Bunları imalat resminden faydalanmak suretiyle mamul madde haline getirip makine elemanına dönüştürüyoruz. Dolayısıyla ham malzememiz bu çeliğin hangi vasıfta olacaksa o vasıfta tespit edilmek suretiyle bunları belirleyip bu ham malzemenin imalat atölyesinde, üretim atölyesinde imalatını gerçekleştirmek suretiyle bunları biz ne yapıyoruz? Makine elemanları haline dönüştürüp daha sonra bu makine elemanlarını da makineye yansıtmaya çalışıyoruz. Birincisi ham malzememiz, yani şuradaki 3 tane örnekte olduğu gibi yani buradaki malzememiz. Diğeri ise yarı mamul malzeme. Arkadaşlar yarı mamul malzeme ham malzemeye göre biraz işlemden geçmiş ama şekillenmemiş malzemeye biz yarı mamul malzeme diyoruz. Örnek şu. Bakın burada bir mengene gövdesi var. Böyle şekillendirmemiş değil. Belli şekle gelmiş ama bitmemiş. Dolayısıyla bu şekildeki malzemeler Daha az, daha ucuza gerçekleşebilmesi için belli bir ön profil, ön şekli verilmiş. Burada ne yapıyoruz? Hem malzeme miktarını yeteri kadar kullanmış oluyoruz, hem de işçiliği azaltmış oluyoruz. Daha az işçilikler, daha az enerjiyi gündeme getiriyor. Dolayısıyla o zaman maliyetin daha az olmasına sebep olabiliyoruz. Genellikle yarı mamul malzemelerimiz dökümden çıkarak ya da dövülerek malzemenin belli bir şekilde getirilmesini sağlayan mamul olmayan yarı mamul malzememiz. Yani yarı mamul malzeme için ifade edersek dökümle elde edebiliriz ya da döverek. Ne diyor döverek? O nasıl oluyor? Onunla ilgili açıklama yapalım. Diyor ki malzememiz belli bir sıcaklığa, belli bir şekli presler vasıtasıyla sıkıştırılarak ön şekle getiriliyor. Dolayısıyla malzemeden çok fazla boşa giden malzeme, boşa giden kısım olmuyor. İşçiliği daha azaltmak suretiyle işçiliğin ya da malzemenin daha ideal kullanılması sonuçta maliyetin daha az seviyede, istenilen seviyede, seri üretimi yansıyan seviyede gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Yani malzememiz, bir ham malzememiz var, hiç işlenmemiş malzeme, yani yüksek fırından, demir çelik fabrikalarına gelen malzeme. İkincisi yarı mamul malzeme, belli bir işleme tabi tutulan malzemeler. Dökümden gelen malzemelerimiz belli bir şekle, belli bir forma gelmiş ve ama bitmemiş. Ya da aynı şeyi döverek gerçekleştirilen malzeme. Yani şuraya bakarsanız eğer bu düzgün malzemeden olsaydı şurası tamamen dolu olacaktı. Şurası boşaltılmış. Niye? Bu boşaltmanın mantığı malzemeden, fazla malzemeden çöpe atılma ihtimali ortadan kaldırmış oluyor. Gerektiği kadar malzeme kullanıyoruz. Gerektiği kadar malzeme kullanmak da maliyet azaltıyor. Aynı şey dökümde de böyle. Belli bir şekle getiriyoruz ama bitmiş şekilde değil. Ondan sonra ne yapıyoruz? Diğer parçalarla irtibatlandırılacak olan yerlerin irtibatlandırılmasıyla malzemenin, yarı mamul malzemenin mamul malzeme haline gelmesine sağlamaya çalışıyoruz. Halde ham malzeme hiç işlenmemiş, demir çelik fabrikasına gelen malzemeler, yarı mamul malzeme belli bir şekilde getirilmiş. Bu belli şekilde getirilmesi döküm yoluyla veya dövme yoluyla olur. Genellikle takım tezgahların büyük gövdeleri bu şekilde yapılır ki hem malzeme çok gitmesin hem işçilik az gitsin, sonuçta maliyet fazla olmasın. İşte bunları işlemek suretiyle imalat atölyesinde mamul malzeme haline getiriyoruz. Mamul malzeme haline geldiği zaman da makine elemanı oluyor. Ve bu mamul malzemeleri ne yapıyoruz biz? İmalat resmine göre imalatını gerçekleştiriyoruz. Daha sonra ayrı ayrı imalatını gerçekleştiririz. Ve bunların kalite kontrolünden geçtikten sonra doğruluğundan emin olduğumuz bu malzemeleri montaja vermek suretiyle birleştirip makine olarak ortaya çıkmasına sebep oluyoruz ki ondan sonra ne yaptık? Montajını yaptık. Mamul madde, yarı mamul maddeyi mamul malzeme haline getirdik. Bunları resimlerden faydalanmak suretiyle montajını tamamladık ve makine olarak Kullanıcının eline sunduk. Tabi bu makineyi alabilmek için de fiyatı, kalitesi, yedek parçasını da değerlendirmek suretiyle ortaya çıkarmış olduk. Dolayısıyla makinenin yaygın olabilmesi için istenilen fonksiyonu yerine getirebilmesi lazım belli süre içerisinde. Yedek parçasının ve servis ağının olması lazım ki bu makinenin yaygın olarak satılabilmesi söz konusu. Fiyat kriteri de son derece önemli bir kriter. Bunları da bu şekilde belirtmiş olduk. Şurada şu değerde söyleyip birinci konumuzu tamamlamış oluruz. Dolayısıyla ham madde olsun, yarı mamul olsun, mamul malzemeleri biz bunları mamul malzeme haline getirebilmek için ne yapacağız? Ya bu işlemleri, yani ham malzemeleri, yarı mamul malzemeleri el işçiliğiyle gerçekleştireceğiz. Buna el tesviyeciliği, el işçiliği diyoruz. Bazı hallerde el işçiliğine ihtiyaç var ve diğeri de takım tezgahlarıyla imalat. Takım tezgahlarıyla gerçekleştikten sonra belli değişik nüansları elle tamamlamak suretiyle bağlayacağız. Dolayısıyla imalat yaparken elle yaptığımız el işçiliği oluyor ve takım tezgahlarıyla yaptığımız imalat oluyor. Dolayısıyla burada takımları, avadanlıkları, takım tezgahlarını kullanmak suretiyle ham malzemenin ya da yarı mamul malzemenin mamul madde haline gelip makine olarak ortaya çıkması için bunlardan faydalanıyoruz. Biz atölye şartlarında şimdi ne yapmaya çalışacağız? Bu el imalatının gerçekleşmesini ve el imalatında kullandığımız el takımları ve avadanlıkları, takım tezgahlarının neler olduğunu, bunların nasıl çalıştıklarını, bunlarla ilgili her şeyden önce işte nedir teknoloji kurallarını, devir ilerleme değerlerini, bunlara bağlı olarak problemsiz gerçekleşebilmesi için iş kuralının ya da iş etüdünün gerçekleşmesi, bütün bu değerleri bağlı ortaya koymak suretiyle gerçekleştirmeye çalıştığımız imalatın nasıl gerçekleştiği, bunlara ait takımların, avadanlıkların hangileri olduğu ile ilgili genel değerlendirme yapacağız. Atölyedeki bizim işimiz nedir? İmalat. Nasıl imalat yapacağız? Ya ham malzemeden yarı mamul malzemeden alacağız. Bunları takım tezgahlarıyla ya da belli bir miktarda el işçiyle tamamlayıp mamul madde haline getireceğiz. Mamul madde haline getirdikten sonra makineyi belli bir şekilde montaj resminden faydalanmak suretiyle montaj yapacağız ve makine olarak ortaya çıkmasını sağlayacağız. Dolayısıyla imalat yaparken illaki kalite kontrolünden geçiriyoruz. Kalite kontrolünden geçtikten sonra, okeylendikten sonra montaja veriliyor. Montajdan sonra da kalite kontrolden geçiyor ve bu kalite kontrolden geçtikten sonra kullanıcının eline uzatıyoruz. Burada bir şey daha var. <clears throat> Hatasız üretilen makine de olsa bu makinenin ilk etapta birbirine uyumlu hale gelmesi için belli bir alıştırma zamanına ihtiyaç var. Onun için diyoruz ki montajda verdik, montajda kontrol ettik, problemsiz çalışıyor. Ama makine aldığımız zaman birbirine uyumlu hale gelebilmesi için belli bir miktar tam faal, tam yükünde yüklemeyin ki parçalar birbirine alışsın ve bu alışmadan dolayı malzemeler problemsiz olarak yerine getirebilsin. Hatta şöyle bir şey var. Zaman içerisinde montaj makinalarındaki parçalarda değişkenlik söz konusu olsa yıpranmış makineyle sıfır yıpranmış parçalarla, yani makine elemanıyla sıfır makine elemanlarının Birbirine uyum yapabilmesi adına bu uyum zamanında makine verilmesine sebep olabileceğiz. Dolayısıyla emniyet kuralını alacağız. Emniyet kuralı her şeyden önce önemli. Her şeyden önce insan faktörü önemli. Hiçbir zaman insana riske atmadan bu el aletlerini, bu takımları, bu avadanlıkları kullanırken bunların kullanma şartlarını, kullanma özelliklerine dikkat edeceğiz ve kurallı bir şekilde çalışmak suretiyle ne takımlara, ne avadanlıklara, ne de kesinlikle hiç istemediğimiz insana bir zarar gelmeden bu imalatın fabrika şartında problemsiz bir şekilde gerçekleşmesini sağlamak adına elimize gelen bütün titizliği göstermek suretiyle arkadaşlarım bu atölyede bulunan avadanlıkları, tezgahları ve takım tezgahlarını kullanmak suretiyle ham malzemenin ya da yarı mamul malzemenin mamul malzeme haline gelebilmesi için neler yapacağız, nasıl ayarlayacağız, nasıl devir ayarlayacağız, hangi metotları ya da hangi sırayı takip edeceğiz, emniyet kurallarına nasıl dikkat edeceğiz, her şeyden önce kuralı nasıl bağlayacağız ve bunların işlem sıralarına değerlendirmek suretiyle imalatı gerçekleştirmek adına bu çalışmanın nasıl yapıldığı ile ilgili genel açıklamayı, genel bilgileri vermeye çalışacağız.